Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne keferû sevâun aleyhim eenzertehum em lem tunzirhum lâ yu'minûn. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. Sadakallahul azim. Rabbimizin selamı, rahmeti, bereketi üzerimize olsun değerli kardeşlerim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Rabbimize hamdolsun. Bakara suresinin ilk 5 ayet-i kerimesini tanımaya çalıştık. Felaha erenlerin, kurtuluşa erenlerin özelliklerini söyledik. Ayet-i kerimelerden anlayabildiğimiz kadarıyla bunu 3 derste yaptık. Allah nasip etti ve felaha erenler, güzel bir cümle gördüm az önce. Felaha erenler kimlermiş Mustafa amca? Korktuklarından emin, umduklarına nail olanlar. En güzel tanımlardan biri bu. İnsanın dünyada ve ahirette korktukları var, umdukları var. İşte müminler hem dünyada hem ahirette kurtuluşa ermişlerdir. Şimdi kafirler de tam tersi. Yani biz bazen şöyle düşünürüz, inanırız, yanlış. Ya biz bu dünyada sıkıntı çekiyoruz, müminiz, cennette nimet elde edeceğiz. Ama bu dünyada hayatımız sıkıntılı, dar, zor geçecek. Bu yanlış bir düşünce. Kafirlerinki de bu dünyada ahirette yanacaklar, azap görecekler ama bu dünyaları iyi de diyemeyiz. Allahu Teala tam tersini söylüyor. Müminler için dünyada ahirette iyilik, güzellik. Kafirler için dünyada azap, ahirette azap aslında. Bu minvalde ayet-i kerimeler var. Biz bazı hadis-i şeriflerle tabii işi biraz karıştırabiliyoruz. Hani müminin dünya işte cehennemi, ahiret cenneti gibi. Ama burada da bu hadis-i şerife de çok tevile ve yorumlamaya çok Kur'an ayetleriyle yorumlamaya çok ihtiyaç var. Bir de oradaki bakış açısı ayrı Peygamber Efendimizin söylediği. Ama genel olarak şunu bugünkü ayetlerinde göreceğiz. Müminin dünyası da ahireti de güzel. Az sonra vakit kalırsa inşallah söyleyeceğiz. Kafirin ahireti de dünyası da kötü, berbat.
Bakalım bir geçelim. Bunu vakit kalırsa söyleyeceğiz. Kafirlerin ellerine ne geçerse geçsin bu dünyada asla mutlu olamayacaklarının çok ilginç özellikleri var değerli kardeşlerim. Evet, innellezîne keferû sevâun aleyhim enzertehum em lem tunzirhum lâ yu'minun. Gerçek şu ki diyor Cenab-ı Hak, kafir olanları azap ile korkutsan da korkutmasan da onlar için birdir, iman etmezler. Kafirleri. Çünkü ahirete iman etmiyorlar. Azap ile diye tercüme etmiş buradaki Diyanet Vakfı mealinde. Gerçek şu ki kafir olanları azap ile ya da uyarsan da uyarmasan da. Yani azap bile uyarılır doğru ama diğer uyarı çeşitleri dünyadayken onlara Allah'ı, ahireti, öldükten sonra dirilmeyi, işte kitabı, peygamberi, Allah'ın ayetlerini anlatarak onların bu gidişatına son vermeleri, iman etmeleri için kafirleri uyarsan da uyarmasan da birdir, onlar iman etmezler diyor. Korkutsan da korkutmasan da, müjde versen, ne yaparsan yap, kafir iman etmez. Zaten kafirin manası hepimizin bildiği gibi çok çok işliyoruz, çok geçiyor Kur'an-ı Kerim'de çünkü. Bunlar değerli kardeşlerim, kafir örtmek demek, üstünü örter. Gerçeklerin üstünü örttüğü için mesela halının altında ne var bilemezsiniz. Şöyle şu seccadenin altına bir şey koysak kapatsak bilemezsiniz. Örttük. Şimdi kafir de gerçekleri örtüyor. Değişik vesilelerle örtüyor. İman etmiyor. Yani Allah'ın varlığını, birliğini aslında çok iyi bildiği halde sümen altı ediyor, örtüyor ve onu görmek, bilmek, anlamak, ona uymak istemiyor. Bakın bunun çok güzel çeşitleri var. Kafirler şu vesilelerle örtüyorlarmış değerli kardeşlerim. Güzel bir not aldım bugün. Birincisi ön yargı. Kafirlerin en önemli özelliklerinden biri ön yargı. Ön yargı demek ki hakikati örtme çeşitlerinden biri. Çok açılabilir bu ama bu kadar yeter, vaktimiz çok dar. Kafirleri küfre götüren, kafir yapan şeylerden biri de kibir. O kibir de onlara gerçeği örttürüyor. Peygamberimizi beğenmiyor. Ondan sonra kendini bir şey zannedip o uyarılanları beğenmiyor, uyarıcıyı beğenmiyor. Kibir, kendini artık çok yukarılarda görüyor. Allah hepimizi muhafaza eylesin. Bakın kafirlerin özelliklerinden bizlere de zaman zaman bulaşan şeyler var. Müslümanların da güzel bir tabir yine şu, bir hocadan öğrendim. Müslümanların da bizim de ara ara kafirlere benzeyen taraflarımız var. Yani Müslümanların da kafir tarafları olabilir diyor yani. Hemen tövbe etmesi lazım. Hemen akabilir yani kişi oradan oraya. Bakın şu önyargı Müslümanlarda var mı bazen? Nispeten var ama biz başka yönlerden tabii. Gerçekleri bazen görmüyoruz, önyargılı oluyoruz. Dinlemek istemiyor adam. Kendini kapatmış. Mesela diyor şu hocayı mesela bizim için asla dinleme diyor birine. Asla dinleme diyor. Başka biri için. İkincisi bu bir ön yargı çeşididir. İkincisi kafirler kibirli olurlar. Üçüncüsü onlara gerçekleri örttüren şehevi duyguları vardır. Mal, mülk, makam, işte üstünlük ele geçirme, üstünlük taslama gibi, kadın gibi böyle ayrı ayrı şehevi duygularını öne geçirmiştir. Kur'an-ı Kerim tabirinde eraeyte menittehede ilahehu heva, onları ilahlaştırmıştır. Onların peşinden gittiği için gerçeği görmez, gerçekle ilgisi olmaz. Görmek istemez, istemediği için de göremez. Bu da küfre götüren şeylerden biri. Yine biri de cahillik. Yani bu aynı manaya gelebilir bunlar. Bu konuda hiç idrak etmiyor, bu tarafa hiç yönelmiyor. Artık Kur'an-ı Kerim'de cahilliği gibi o taassupta insanların hoşuna giden şeyler, insanların övdüğü şeylerle devamlı ilgileniyor. Onlara bütün aklını, merakını, ilgisini oraya yöneltiyor. Bu tarafa hiç meyletmiyor. Cahilliğin, yani bile bile cahillik bu. Okuma yazma bilmemek gibi bir cahillik değil bu. Bu tarafta bezi yok yani hiç. Bu da bir cehalet. Sen anlatıyorsun, kafa yukarıda dinliyor böyle. Benim böyle bildiğim müminler bile var. Kafa yukarıda dinliyor yani, ilgisiz dinliyor. Bakın bir de küfre götüren şeylerden biri de taklitçilik diyor. Taklit. Kafirlerin en önemli özelliklerinden biri bu. Ne diyorlardı? Hazreti İbrahim'e, Peygamber Efendimiz'e biz babalarımızı gittiği yol üzere bulanlardanız. Yani babalarımız neyse biz de oyuz diyor. Allah'ın onlara vermiş olduğu aklı, kapasiteyi tamamen devre dışı bırakmışlar. Taklitçi bir insan değerli kardeşlerim, kendi Allah'ın ona vermiş olduğu düşünce kabiliyetini kullanmaz. Kendini geliştirmez. Kendini öz varlığına ulaşamaz. Taklitçi. Yani bu maymunun bir özelliği bu taklitçilik. Bu yüzden taklidi imandan tahkiki imana bütün müminler geçmelidir. Bilerek iman etmek. Zerrelerine kadar hissederek iman etmek. İşte değerli kardeşlerim, kafirler bu gibi sebeplerden dolayı Cenab-ı Hak diyor ki gerçek şu ki onları uyarsan da uyarmasan da bir.
Böyle olunca bir insan hiçbir uyarı tesir etmiyor. Aynı toprak örneği gibi. Bazı topraklar var, istediği kadar güzel yağmur yağsın, rahmet yağsın, ince ince, yavaş yavaş, ağır ağır güneş doğsun, ona güzel gübreler atın, hayvan gübreleri doğal. O topraktan yine olmaz. Kafirler kendini bu duruma getiriyorlar işte uyarılar karşısında. Allah onların özelliklerinden bizi muhafaza eylesin bakın. Bunlar nispeten Müslümanlarda da olabilecek bazı hastalıklar. İşte biz bu ayetleri bundan okuyoruz. Kafirlere, münafıklara benzememek için, gerçek bir Müslüman olarak olmak ve Müslüman kalmak için bu ayetleri devamlı okuyarak kendimizi pekiştiriyoruz, geliştiriyoruz. Yine değerli kardeşlerim, çok güzel özellikler var. Burada, şurada ilginç bir ayet. İlk okuduğunuzda aklınıza ne geliyor? Kafirleri uyarsan da uyarmasan da bir, onlar için fark etmez diyor. Yani çok önemli bir şey daha anlıyoruz. Burada anlatandan çok dinleyicinin önemi ortaya çıkıyor. Yani anlatan %15, 20, 30 etkiliyse dinleyen %60, 70, 80 etkilidir. Yani karşı tarafta bir şey yoksa hiç kimse bir şey veremiyor. Bir adım, bir uyanış, bir arayış, bir yöneliş yoksa Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem anlatsa da adama faydası olmuyor. Demek ki insanların bile, bizim bile insanlara doğruyu, iyiyi, güzeli anlatabilmemiz için, yönlendirebilmemiz için, alimlerin, hocaların, mürşitlerin, müftülerin insanları yönlendirebilmesi için o insanın kendisinde bir arayış, bir öz, bir cevher olacak. Bu olmazsa anlatsan da bir, anlatmasan da bir durumuna düşüyor. Buradan bir manada şöyle çıkıyor: olmayacaklarla uğraşma, enerjini de tüketme. Artık bunlar belli olmuş. Ama biz bunları bilemediğimiz için, az çok fark etsek de bilemediğimiz için burada onlar için birdir diyor. Senin için birdir demiyor bir de. Biz dilimiz döndüğünde fırsat buldukça anlatmaya devam edeceğiz. Ölüm bir yakını varsa o anda anlatacağız. Canı sıkkınken eğer iyi anlayabilirse o zaman anlatacağız. Üzüntülüyken, sevinçliyken yine biz anlatabileceğiz. Yine onlara anlatılacak. Bizim tarafımızdan anlatmak. Çünkü kişinin ne zaman hidayete erip ermeyeceğini de bizler bilemeyiz değerli kardeşlerim. Evet. Öbür ayet-i kerime bu kadarla yetinelim. Gerçek şu ki dedi Cenab-ı Hak: Hatemallahu ala kulubihim ve ala sem'ihim ve ala ebsarihim gışavetu ve lehum azabun azim. Allah onların kalplerini ve kulaklarını mühürlemiştir.
Onların gözlerine de bir çeşit perde gerilmiştir ve onlar için dünya ve ahirette büyük bir azap vardır. Burada anlatacağım çok güzel şeyler var. Tam şurayı anlatacağım burada, bunu yarına bırakıyorum. Sohbetin başında söylediğim şeyi yarın ispat edeceğiz inşallah. Kur'an ayetlerine göre müminin dünyası da güzeldir, ahireti de güzeldir. Men amile salihan min zekerin ev unsa ve huve müminun felenuhyiyennehu hayaten tayyibe. Biz onlara hoş bir hayat yaşatırız diyor. İman edenin dünyası da güzel, ahireti de güzel. Kafirin de tam tersi. Dünyası da kötü, ahireti de kötü. Neye göre söylüyorum hocam? Ispatın ne derseniz yarınki derse erken gelin. Yani yarın kafirlerin dünyada bile azap içinde olduklarını göstereceğiz, anlatacağız inşallah değerli kardeşlerim. Bugün sadece innellezine keferu'yu Bakara suresinin 6. ayet kerimesini anlatmış olduk. Bugün bir ayet öğrenmiş olduk değerli kardeşlerim. Bu çok büyük bir kar. Bir Kur'an'dan bir ayet öğrenmek işte ne yaptığını bilmeden onlarca, yüzlerce nafile namaz kılmaktan daha eftaldir diyor Peygamber Efendimiz. Bakın bir ayet-i kerime öğrendik. Yarın bir tane daha öğreneceğiz inşallah. El Fatiha.